Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle ben ne yapıyorum arkadaşlar? Canım içli köfte istedi. Biraz rahatsızım. Canım içli köfte istedi. Şöyle bulgurlarımı makinemin içine bir bardağını koydum. Bir bardağını da şimdi ilave ediyorum. İçli köfte yapacağım. Şöyle bir bardak da irmik ilave edeceğim arkadaşlar. Patates de konuyor ama bilmiyorum patates de koysam mı koymasam mı bilmiyorum. Ay, ay düştü. Şöyle bir bardak da irmik koyuyorum. İnce irmik. Şimdi bunu sıcak suyla ıslatacağım. Şöyle sıcak suyumu Batır koykunda kaynattım. Üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım bakayım. Böyle irmikle düğürcük birbirine girmesi lazım. Şişmesi lazım. Ondan sonra da güzelce makinemde yoğurtturacağım arkadaşlar. Şimdi buharlandı. Yapma aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Vallahi çekmemiş videomu arkadaşlar. Yanlış basmışım. Basmamışım daha doğrusu. Karabiberini, pul biberini, biraz da kimyon, tuz koydum arkadaşlar. Böyle bir kaşık da salça. Şundan şöyle bir kaşık da salça koydum. Aha üzerinde. Çünkü çekiyorum zannettim, çekmemişim yani. Böyle bir güzelce yoğurtturayım. Makinem yoğursun. Ondan sonra da üzerine yumurtasıyla ununu koyacağım. Öyle de bir yoğurduktan sonra yapma aşamasına geçeriz inşallah. Şöyle de iç harcım var arkadaşlar. Şöyle 6 tane soğan aldım. Şöyle 2 paket de kıymam var. Buzdolabındaydı, çıkarttım. Difrizindeydi, çıkarttım. Şöyle 6 tane de soğanım var.
Bunlar da iç harcını yapacağım biraz sonra. Şöyle şurada da ne kaynatıyorum? Bulgur kaynatıyorum. Şey Leyla'ma kaynatacakmış ya, canım çekti. İngilizce dedi, ben de burada kaynatayım. Yani orada olmasak da burada da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Canınız ne çekerse yapabilirsiniz. Ocağımda da çiğ patates taştı. Şöyle iki patates koydum. O da suyu taştı, ocağıma batırdım. Patates de çok güzelmiş vallahi. Kelkelmiş. Orucumu ben açtım ama arkadaşlar daha ekmeğimi yemedim. Çünkü niye yemedim? Hap içtiğim için yarım saat beklemem lazım. Yarım saat bekliyorum yani. Hadi görüşürüz. Soğanı doğradım arkadaşlar. 5 6 baş soğan doğradım. Şimdi de üzerine yağsını ilave edeyim. Şöyle. Şimdi o kıymalarını koyacağım. Şöyle altını bismillah diyelim, açalım. Güzelce kavrulsun. Ben önce soğanını kavuracağım. Kavurunca güzel oluyor arkadaşlar. Sonra kıymasını üzerine ilave edeceğim. Bakalım yapma aşamasında görüşürüz. Şöyle bakın arkadaşlar, soğanımız güzelce kavruldu. Şöyle bak. Pembeleşene kadar kavurdum şöyle soğanımı. Üzerine kıymalarımı ilave ettim. 2 paket kıymam vardı. Ben kıymaları hazır kıyma almıyorum arkadaşlar. Ben etten alıyorum. Götürüyorum, çektiriyorum. İçine biraz da iç yağ aldıydım. Onu da çektirdim, bak görüyorsunuz. İç yağsını da çektiriyorum, böyle minnetsiz yiyebiliyorum yani. Ben hazır kıymalar fazla yiyemiyorum. Ondan sonra bunu poşetliyorum, diprizine koyuyorum, bir aylık alıyorum. Şöyle 10 kilo bunu alıyorum. Biz kalabalık biliyorsunuz. Lahmacun ne yaptım mı çok kullanılıyor. O yüzden de bir aylık alıyorum. Minnetsiz kullanıyorum. Her şeye, sarmama olsun, lazanyama olsun. Bir önde bu çıktı. Çünkü niye bu çıktı? Şeyde Kadir Ezik'e bakıyorum ya. Oruç olunca benim canım her şeyi ister arkadaşlar. Orada kadının birisi şey içli köfte yaptı. Onu da tabakta ezdirdiler, gezdirdiler, ittiler, iğlediler. Dedim ben de akşama ben sana yapacağım dedim. Ondan sonra da biraz bulgurunu işte yaptım. Kıymayı çıkarttım önce. Bakayım bulgurum da ne halde. Nohutunu da koydum üzerine bulgurumu. Pişmiş mi daha bakmadım. Kahveyi orucu açtıktan sonra şöyle bir de kahve yaptım arkadaşlar. Benim olmazsa olmazım. Şöyle bir kahve köpüklücene içeyim dedim. Hadi videomuzun devamında görüşürüz. Mumu niye yaktın diye sorarsanız, mumu da niye yaktım arkadaşlar? Soğan kokusunu evde bir şey yaptığın zaman kokusunu alıyormuş. Mum kokusu. O yüzden yaktım yani mumu da, yanlış anlamayın. Evin kokusunu havalandırmam var ama yine de soğan gözümü acıştırdı. O yüzden de bunu yaktım.
Kokusunu alsın diye. Şöyle arkadaşlar bir kaşık kimyon biraz az koydum. Çünkü fazla kimyon sevmiyorum ama yine de tadı belli olsun diye koydum. Bir kaşık karabiber koydum. 2 kaşık pul biber koydum. Şöyle bunları üzerine ilave edeyim arkadaşlar. Böyle pişerken içine geçsin. Geçince daha güzel oluyor. Tadını veriyor içine. Şöyle bir kaşık da biber salçamı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Neyse ben böyle devam edeyim. Tek elimle iş görülmüyor. Tuzunu koymadım arkadaşlar. Da niye koymadım diye sorarsanız. Çünkü salça el yapımı salçası ya. Kendim yaptığım için salça biraz tuzlu. Önce bir pişsin, tadına bakayım. Ondan sonra salçasını tuzunu koyacağım arkadaşlar. Tuzuna baktım arkadaşlar. Tuzu güzel. Tuzu gayet güzel. Rengi de güzel oldu. Bakın şöyle mis gibi oldu. Biraz daha pişsin. Ondan sonra yapımına geçeriz. Soğuduktan sonra dışarıya koyayım. Şöyle iki yumurta kırdım arkadaşlar. Yumurtam küçük. Şöyle iki yumurta ilave ediyorum. Şöyle biraz da un. Şöyle çok dolu olmasın. Bakayım. Yeterlidir ya. Bu kadar da bıraktım içinde, bardağın içinde. Şimdi biraz ağzını kapatayım ben. Şöyle açayım ağzını. Ondan sonra da mutfağımın başını toparlayıp bu burada yoğura dursun. Şu şeyimize bakalım. Şimdi bunun üzerinin bir cevizi kaldı. Cevizini de ilave ettim ya, altını kapatacağım. Şu cevizimden biraz şöyle alacağım arkadaşlar. Şeyin içine. Şöyle. İçine şöyle. Şöyle robotta çekeceğim. Bunlar da dipfrizimdeydi ya hani. Bunlar onlar. Bunlar buranın cevizi. Şöyle. Evet, şu kadar içi çektim. Neydi onun adı? Ceviz. O da un mu olmuş? Ne olmuş? Biraz fazla mı çekilmiş? Şöyle üzerine birazını ilave edeyim. Çok mu olur ki?
Bence yeterlidir ya, çok olmasın. Değil mi? Ne diyorsunuz? İyi mi? Dökeyim şu kalanını da. Bence yeterlidir ya. Közlep ceviz yemesinler. Şimdi bu soğumaya geçsin. Ondan sonra da yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Hamurum da oldu. Bir de elimle böyle yoğurayım. Ondan sonra başlayayım. Evet arkadaşlar, yapıma geçiyorum. Geçtim ben şimdi. Her şeyi, malzememi hazırladım. Suyumu buraya koydum. Tepsilerimi de buraya koydum. İçimi de buraya. Şöyle yapalım bakalım. Şimdi ben yapımıma geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Nasıl yoğurmuş makine. Gayet güzel yoğurmuş. Şöyle ben bunları tutup alacağım. Şöyle şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağım. Şöyle. Ondan sonra içine koymaya başlayacağım. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız inşallah? İyisinizdir. Allah herkese sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin inşallah. Bakalım Türkan bacınız bugün de bundan uğraşıyor. Kaç tane çıkacak bakalım, bakalım. Hı, diyor bir de. Yiyici gelecek. Kenara sıçradı mı bilin ki yiyici geliyor arkadaşlar. Şu eldivenimi elimi bir yıkayayım. Şöyle bir oturayım. Bismillah. Şu şuramı da bir sileyim. Yoruldum vallahi. İnce iş ha bu. Böyle herkes bunu yapamaz yani.
Karıştırayım ki yağları hepsi birbirine gelsin yağsı. Hadi ya Allah ya Bismillah diyelim. Başlayalım bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Kalın olmamaya dikkat edeceğim. Kenarları kalın olmamaya dikkat edeceğiz.
Bismillah. Bakın. Kaz yumurtası gibi gibi çıktı ortaya. Ya. Bunu da yapayım, ondan sonra kapatayım. Sonra bakarız. Yağsı dışına çıktı. İnşallah pişerken çatlamaz burası. Böyle böyle devam ediyor arkadaşlar.
3, 6, 7 tane yapmışım. Bayağı var herhalde. İçinde yeter mi yetmez mi bilmiyorum da. Vallahi içinde çok çok koyuyorum.
Yaptım arkadaşlar. Neydi? Bunun adı içli köfte mi? Şöyle güzelce yaptım. Biraz büyük gibi oldu ama içine çok koydum herhalde da. İçim yetişmedi. De 5 tane bezim de geri kaldı. 35 tane şey çıktı. İçli köfte çıktı. 5 tanesi boş, 30 tane çıktı. 3 tanesini de bizim düğün Fatma geldi, ona verdim. Bakalım bakalım. Hiç yağa girince dağılacak mı dağılmayacak mı bakalım. Şöyle ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sarma içi hazırlıyorum. Şöyle pirincimi koydum. Bazen dilim sürtüşüyor. Biraz da sesim de çıkmıyor. Ses boğazım ağrıyor. İki baş soğanımı doğradım. Maydanozumu koydum. Şöyle biraz karabiber koyacağım. Şöyle. Biraz da şöyle pul biber, toz biber koyuyorum. Ben içimi çiğden hazırlıyorum arkadaşlar. Çiğden hazırlıyorum. Ben pişirmiyorum yani. Şöyle bir dolu suyla da domates salçası koyuyorum. Şöyle. Şöyle bir kaşık. Şöyle bir kaşık daha. Şöyle bir kaşık da biber salçası koyuyorum. Şöyle. Şimdi gelelim yağsına. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum arkadaşlar şöyle. Hafif olsun diye şöyle. Biraz yağlı olursa güzel olur. Yeterlidir. Şöyle bir pakette kıymam var arkadaşlar.
Prizinden çıkarttım bunu. Şimdi bunu içeriye koyayım. Böyle biraz da sarımsak koyuyorum arkadaşlar. Böyle ben rende robotta çekip dolap diprizine koymuştum. Bu kadar da şey koydum. Şöyle bir yoğurmaya geçelim. Ya bismillah diyelim, şöyle bir yoğuralım. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar içlerimizi, sarma içlerimizi. Pişirmiyoruz yani. Güzelce yoğuruyoruz. Ondan sonra da sarıp sarıp koyuyoruz sarmaya. Yaprağı. Şöyle ben güzelce yoğurayım. Ondan sonra devam ederiz inşallah. Şöyle biraz kurulu oldu. Biraz daha yağ koymam lazım. Önce tuzunu koymuyorum arkadaşlar. Tuzunu en sona koyuyorum. Çünkü salça tuzlu olduğu için bak yine tuz koymadım. Önce tadına bakıyorum. Ondan sonra tuzunu koyuyorum. Yani tuzu unuttum demeyin yani. Tuzunu en sona ilave ediyorum. Biraz daha yağ koydum çünkü yağ biraz kurulu oldu. O yüzden bak ne güzel oluyor şimdi. Rengi de güzel oluyor. Bakın şimdi nasıl güzel oldu. Biraz daha üzerine yağ koydum ya. Acı olmuş. Tuzu kıt ama yaprak nasıl olacak bilmiyorum. İşte böyle arkadaşlar bak. Ben böyle hazırlıyorum.